Evet sayın seyirciler. Sanatçıların sanatçısı Salim Ballıses çay kenarında müzik ziyafetinde sizlerle. Evet Salim Bey, mikrofon sizde. Denizin dibinde açacağım diyerek mikrofona giriş yapabilirsiniz.
Denizin dibinde açacağım demirden evler. Açacağım çıkmış pencereye ar gibi parlar. Al kınalı parmaklardan o beyaz eller. Hatice'ye da görenler sevdalanıyor. Al kınalı parmaklardan o beyaz eller. Hatice'ye da görenler sevdalanıyor. Kapat da başka şey oldu.
Sazıyla sözüyle teşekkür ediyoruz. Bir parça daha alalım diyoruz Salim Bey, size. Tekrar mikrofonu uzatıyoruz. Evet Salim Bey, çay kenarından müzik ziyafetine devam diyerek iki kurnalı Pınar.
İki kurnalı pınar, soksam ellerim donar. İlk sevdiğim değil mi, görünce yürek yanar. Güzelim, güzelim, armut dalda durur mu? Korkuyorsun sevgilim, yaşını büyütürüm. Hendeklerden atlamay, ipek mendil katlamay. Eğer gönlün varsa güzel, söyle bana saklamay. Güzelim, güzelim, armut dalda durur mu? Korkuyorsan sevgilim, yaşını büyütürüm.
Sağ ol, teşekkürler diyoruz. O ağzına, yüreğine sağlık diyoruz. Programı kapatmadan önce Köseler Köyü'ne saygı ve sevgilerimizi yolluyoruz. Sağ ol sana, var ol sana, yaşa sana. Hoşça kal, dostça kal sana.